Efendim hız kesmeden yolculuğumuzu Fethiye'de devam ettiriyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz bu yol tabii ki ekran başındaki izleyicilerimizin birçoğu biliyordur ama Likya yolu efendim. Yol Antalya'dan başlıyor. Tam olarak konaklama alanının başına kadar, girişine kadar devam ediyor. Asırlardır devam eden tarihi olan bu yolda kişilerin çeşitli aktiviteleri bulunuyor efendim. Kimisi bir haftada tamamlıyor bu yolu, kimisi bir ayda, kimisi tamamen belki de yirmi dört saatte. Bu yolun macerası çok uzun. Ben konaklama alanına geçeceğim efendim. İçerideki faaliyetleri, bu güzel atmosferi, güzel doğayı sizlere elimden geldiğince yansıtmaya çalışacağım. Efendim bulunmuş olduğumuz bu konaklama alanında yolu bitirdikten sonra, daha doğrusu yoldan gezen bütün dinlenme ihtiyacı duyan bütün misafirler burada konaklama gerçekleştirilebiliyor. Bu konaklama alanların tabii ki de sizlerle rahat hangi yataklarda sunumlar gerçekleştiriliyor ve bu atmosferi nasıl soluyabiliyorsunuz A'dan Z'ye gezdirmiş olacağız. Gelin önce odalarımıza bakalım. Daha sonra içerideki tüm tarihi atmosferi sizlerle paylaşmakta olacağım efendim. Efendim bu konaklama alanının içerisinde tarihi bir su değirmeni var. Hala hali hazırda olmuş olan ve geçmişten ta bin sekiz yüzlü yıllardan gelen tüm köylülerin burada un üretimi gerçekleştirdikleri, un üretimi yaptıkları bir değirmen. Tabii ki de dediğim gibi bu konaklama alanında sadece keyifli vakit geçirmek değil, tarihi de kokluyoruz efendim. Gelin sizlere de su değirmenini de aynı zamanda göstermiş olalım. Efendim bu konaklama alanında her bir odanın konsepti birbirinden bağımsız. Her biri taş yapıtlardan kaynaklanıyor ve bu yapıtların her birinin manzarası deniz, bahçe, doğa ile iç içesiniz. Bu noktada aslında evet Fethiye'ye geldik, rahat, huzurlu, doğal bir tatil yapmak istiyoruz. Tarihe doymak istiyoruz, atmosfere doymak istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz diyoruz. Çünkü dediğimiz gibi Tatil alanlarımızın her bir sonu rahat, konforlu bir konaklamadan geçer. E tabi nezih bir ortam olunca, bir aile ortamı olunca güler yüzle karşılanıp güler yüzle uğurlandığınız zaman çok daha farklı bir tatil geçirmiş oluyorsunuz efendim. Bizler de bugün bu konaklama alanının bir odasındayız. Dediğimiz gibi konforu tadacağız, atmosferi tadacağız. Tabii ki sizleri de şahit etmiş olacağız. Efendim huzurlu bir şekilde uyuduk, uykumuzu aldık. Tabii ki de günün en önemli öğünü olan kahvaltı. Burada kahvaltıya geçiş sağlayacağız ama mutlaka kahvaltıdan da bilgilendirmeler vereceğim. Çünkü burada tam anlamıyla her şey doğal, organik üretiliyor efendim. Tek tek tüm malzemesine kadar, hatta ekmeğiniz bile sıcacık fırından burada önünüze sunuluyor. Çünkü asla dışarıdan alım gerçekleştirmiyor. Her şey tamamen doğasına ait. Gelin şimdi sizlerle beraber kahvaltıya geçelim. Efendim az önce de belirttiğimiz gibi günün en önemli öğünü kahvaltı. E tabi kahvaltı demişken organik kahvaltı yapmak gerekiyor. Bu konaklama alanında domatesinden salatalığına, biberine kadar zeytin ağaçlarında gördüğünüz üzere her şey doğal üretimle masanıza, sofranıza sunuluyor. E tabi sıcak sıcak pidelerle, ekmeklerle fırından da çıkınca tereyağısı, balı derken kilo almamak mümkün olmuyor ama bence bu manzaraya değer diyoruz. Gelin hep beraber kahvaltı zevkinde yaşamış olalım. Efendim gezdik, eğlendik, bilgilendirdik, karnımızı doyurduk. E baktık ki konaklamamız da rahat. Dedik ki buraya geldiğimizde Faralya'da nerede konaklama yapacağınızı en azından sizler de bu saatten sonra biliyorsunuz. Bizleri seyirde kalın, hoşça kalın.